Herkese selam. Ben Ferhat Varol. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle bu videoda 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ve 2023 olarak MSÜ sınavında sorulmuş olan soruları çözeceğiz arkadaşlar. Bütün bu sorular yarın yapılacak olan 2024 MSÜ sınavı için bir göstergedir. Daha önce çıkmış olan sorular ve benzerleri çıkabilir bu sınavda. O nedenle dikkatli bir şekilde sınav öncesindeki son günde yapılacak en iyi çalışmalardan biri budur. Gelin siz de hep beraber bu soruların çözümüne geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sizle 2018 yılında sorulmuş olan coğrafya sorusuyla başlıyorum. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir diyor. Bu alanlardan hangisinde rüzgar etkisiyle oluşan yer şekilleri daha az görülür? Bunların altını çizdim. Rüzgar etkisini soruyor. Daha az görülen yeri soruyor arkadaşlar. O nedenle ben rüzgarın etkisinin az olduğu yeri arayacağım. Bunu neyle ilişkilendirebilirim? Bunu arkadaşlar çöl alanı ile ilişkilendirebilirim. Çöllerde rüzgarın etkisi fazla olduğu için çöl olmayan bir bölge soruyor aslında bana. Gelin hep beraber bakalım çöl bölgesi nerede yok. Birle gösterilen yer arkadaşlar Kuzey Amerika. Şurada Ant Dağları var ve bu Ant Dağları'nın hemen düzeltiyorum. Bu dağların hemen gerisinde bir numarayla gösterilen yerde bir çöl alanı var. 2 ile gösterilen yer bu sorunun cevabı. Burada çöl bulunmuyor. Üçüncü soru, üçüncü alan 3 ile gösterilen yer biliyorsunuz burası Kuzey Afrika. Kuzey Afrika'da çöl bulunur. Sahra Çölü özellikle büyük çöllerden biridir. Şurada Gobi Çölü vardır arkadaşlar. Himalaya dağlarının arkasında. Burası da zaten karasallığın da etkili olduğu bir alan olduğu için burada da çöl vardır. Avustralya, Victoria Çölü özellikle Avustralya'nın bulunduğu bu bölüm çöl alanlarının oldukça fazla olduğu bir yerdir. O nedenle bu sorumuzun cevabı B olacak. Gelin şimdi diğer 7. soruya bakalım. Şimdi 7. soruda bir grafik sorulmuş ve grafik üzerinden de aslında dünyadaki su kaynakları ile ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. Şimdi grafiği iyi incelemek gerekiyor. Bakın bu sorular aslında grafik soruları yoruma dayalı ve son derece kolay çözülebilen sorular. Ama dikkat etmek gerekiyor. Şimdi grafikte bana ne vermiş? Gelin hep beraber bakalım. Grafikte verdiği şey şu. Diyor ki yeryüzü sularının %3'lük kısmını oluşturan tatlı suların dağılımı verilmiştir. Buzdağları ve buzullar %68.3'ünü oluşturuyormuş. Yeraltı suyu %31.4'ünü, tatlı yüzey suları da 0,04'ünü oluşturuyormuş. Yalnızca, bunun altını çiziyorum, bu önemlidir. Bu grafikteki bilgilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılır? Tatlı yüzey sularının büyük bir bölümü Asya kıtasında bulunur. Bana grafikte bunu gösteren bir bilgi yok. Bir dağılış verilmemiş. Asya kıtasında olduğunu görmüyorum. Yeraltı suları özellikle tarımsal sulamada kullanılır. Yeraltı sularının nerede kullanıldığını, yani şu yeraltı suyun nerede kullanıldığı da gösterilmemiş. O zaman bunu da eliyorum.
Tatlı suların büyük bir kısmı buzullar halinde bulunur. Evet, bakın buzdağları ve buzullar diyor. Tatlı suların büyük bir kısmının burada bulunduğunu gördüm. Akarsular tatlı yüzey sularının çok düşük bir bölümünü oluşturur diyor. Akarsular tatlı yüzey suların çok düşük bir bölümü. Akarsularla ilgili bir bilgi yok. O nedenle bakın tatlı yüzey suları burada, bunu da çıkartamıyorum. Göllerde tatlı su rezervleri akarsulara göre daha fazla bulunur. Göllerle ilgili de bana burada bir bilgi verilmediği için bunu da çıkartamıyorum. Yani bu sorunun cevabı da C seçeneği olacak. Şimdi bu iki soruyu incelediğimizde arkadaşlar 6. soru bir bilgi sorusu, 7. sorusu da bir yorum sorusu olarak karşımıza çıkıyor. 8. soruya geçtiğimde ise bir nüfus sorusu sorulmuş arkadaşlar. Diyor ki göç yoluyla nüfusu artan şehirlerde bazı mekansal değişimler yaşanır. Göçle ilgili bir soru sorulmuş. Aşağıdakilerden hangisi bu değişimler arasında yer almaz? Almazın altını çiziyorum. Şimdi göç yoluyla nüfusu artan bir şehirde yeni fonksiyon alanlarının ortaya çıkması gibi bir durum olabilir mi? Olabilir. Yani ne demek bu? İşte bir turizm faaliyeti gelişebilir. İşte bir sanayi faaliyeti gelişebilir. Çok katlı binaların sayısı artar tabii ki nüfusla beraber. Tarım ve orman alanları yerleşim alanlarına dönüşebilir. Çünkü nüfus artacağı için yerleşim alanı ihtiyacı olacaktır. Ulaşım faaliyetleri için daha fazla alan kullanılacak. Yeni yollar, yeni karayolları örneğin yapılacak. O zaman bu dördü göç yoluyla nüfus artan şehirlerde mekansal değişim örnekleri, tamam mı? Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Ama sanayi ürünleri ihracatının artması. Şimdi ihracat neydi arkadaşlar biliyorsunuz? Dış satımdı. Şimdi niye nüfus artan bir şehirde dışarıya ürün satılma gibi bir durum ortaya çıksın? Bir bağlantı kuramayacağız. O nedenle 8. sorunun cevabı da E şıkkı, şıkkı değil, E şıkkı olacak. Şimdi 9. soru da fiziki coğrafya ile ilgili ve özellikle iç kuvvet dış kuvvet ilişkisiyle ilgili bir soru. 9. soruyu da bu bağlamda çözmeye çalışalım. Şimdi 9. soruda ne diyor? Gelin hep beraber bakalım. 9. soruda sorduğu şu. Kayseri, Niğde, Nevşehir ve Konya. Şimdi bu illeri söylediği zaman arkadaşlar sizin aklınıza gelmesi gereken, hani Konya'yı bunun dışında tutabilirim ama özellikle Kayseri, Niğde, Nevşehir burası peri bacası aklınıza gelmesi gereken bir bölge. Bu arazilerin yer yer engebeli bir yapıya sahip olmasında önemli ölçüde etkili olurken obruk demiş bir de. Obrukların oluşumunda önemli bir paya sahiptir. Bir bilgi sorusu daha. Obruğun ne olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Obruk bir karstik aşınım şeklidir, tamam mı? Karstik aşınım şekli. Yani ne demek istiyorum? Burada arazinin yapısıyla ilgili bir, kayanın yapısıyla ilgili bir durum var. O zaman şimdi volkanizma kayanın yapısıyla ilgili bir durum değil. Volkanizma, akarsular, akarsular demiş. Bakın ana kaya diyor.
Soruda yalnız şu yazılmamış, daha kolay olurdu. Karstik yazılmamış. O nedenle ben ana kaya olarak bu seçeneği alabilirim. Onun yanında da volkanizma var. Ben biliyorum peri bacalarının volkanizma ile ilişkili bir yer şekli olduğunu. O nedenle bu sorumuzun cevabı da 9. sorumuzun cevabı da B seçeneği olacak. Geldik bir dünya haritalı bir soruya arkadaşlar. Şöyle bakalım 10. soruya. Şimdi bu dünya haritalı soruda da şöyle bir şey var. Gene bazı alanlar taranmış, böyle belirgin bir şekilde kırmızı renkte gösterilmiş bölgeler. Bu bölgeler içerisinde aşağıdaki ülkelerden hangisi yer almaz? Nasıl bir bölge soruyor bana? Nüfusun yoğun olduğu bölge soruyor. Bakın bu da bir bilgi sorusu. Bilgiyi haritaya uyarlama sorusu. Bakalım şimdi Hindistan. Hindistan nerede arkadaşlar? Şurada. Endonezya şurası. Çin şurası. Cezayir burası. Ama Cezayir bakın taramamış. Sorunun cevabını buldum. Almanya Avrupa'da değil mi? O zaman sorunun cevabı Cezayir olacak. Yani burada bakın haritaya hakimiyet son derece önemli. Özellikle YKS sınavına da bundan sonra girecek olan adaylar Türkiye ve dünya haritalarına mümkün olduğunca hakim olmak zorundasınız. Bunu lütfen unutmayın. Tamam. Şimdi bu videoda 2018, 2019, 2020 yılının sorularını çözeceğiz. Bir sonraki videoda da 2021, 2022, 2023 yılının sorularını çözeceğiz. Şimdi 2018 yılının soruları buydu. Soruları incelediğimiz zaman bilgi ve yorum soruları var. O nedenle sadece bilgiyle ya da sadece yorumla yapabileceğiniz soruların olmayacağını şu an için söyleyebiliriz. Gelelim 2019 yılı sorularına. Biraz daha günümüze yaklaşalım. Aşağıda atmosferin bir katmanı ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. Bu atmosfer katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar gene net bir bilgi sorusu. Tamam. Bu atmosfer katmanı meteorolojik olaylar gerçekleşir. Bakın bunu gördüğünüz zaman zaten bir atmosfer hakkında bilgisi olan bir öğrencinin bu soruyu kaçırma şansı yok. Çok temel ve basit bir bilgi sorulmuş. Troposfer olacak. Troposferde görülür meteorolojik olaylar. Ekvatorda kalın, kutuplarda incedir. Yatay ve dikey hareketleri görülür de diğer özellikleridir. Şöyle sıralayabiliriz katmanları. Troposfer, stratosfer, mezosfer, iyonosfer ve eksosfer olmak üzere ya da termosfer olmak üzere katmanlar sıralanır. Stratosfer katmanında ozon tabakası vardır. Mezosfer katmanında meteorlar parçalanır. İyonosfer katmanında gazlar iyonlara ayrılır, radyo dalgalarını yansıtır. Egzosfer katmanında da uydular vardır. Bunları bilmeniz bu tip soruları çözmeniz için de yeterlidir diyelim. Gene bir bakın vazgeçilmemiş bu tip bir sorudan, yani dünya haritası, harita üzerinde bir soru sorulmasından vazgeçilmemiş. 7. soruda denmiş ki buna göre yalnızca haritadaki, gene yalnızca haritadaki veriler dikkate alındığında aşağıdaki ülkelerden hangisi dağlık bölgeler içerisinde değildir? Yani benim neyi bilmem lazım? Dünyadaki dağlık alanları bilmem şart bu soruyu çözebilmem için. Hangisinin dağlık bir bölge içinde yer almadığını söyleyeceğim. Bakın gene burada da Arkadaşlar 7. soruda da şimdi Türkiye, tamam burada geçtik bunu. Libya diyor. Şimdi Libya'nın siz Kuzey Afrika'da ve şurada olduğunu bilirseniz soruyu çözdünüz zaten. Tamam mı? Yani dağlık bölgenin yerini bilmenize de gerek yok aslında. Burada neyi sormuş? Ülkelerin yerlerini sormuş. İşte Güney Afrika'yı sormuş, Şili'yi sormuş ve İran'ı sormuş. Tamam. Yerlerden çıkacak bir soru. Yani hiçbir şekilde aslında soruda ne sorduğunda çok önemi yok. Size sorduğu bu ülkeler burada taralı olarak gösterilmiş mi gibi bir soru sorulmuş. Genel kültür sorusu diyebileceğimiz bir soru. 8. soruda da aşağıdakilerden hangisi kayaçlarla ilgili tortul kayaçların püskürük ve başkalaşım kayaçlardan ayırt edilmesini sağlayan temel özelliklerindendir. Tortul kayaçları biz gruplara ayırıyorduk arkadaşlar. Fiziksel tortul, kimyasal tortul ve organik tortul olmak üzere. Bu şekilde fiziksel, kimyasal, organik tortulların en önemli özelliği içlerinde canlı kalıntıları ya da bunu fosil olarak da söyleyebiliriz. Bunları barındırmaları. O nedenle bu sorumuzun cevabı C olacak. Net bir bilgi sorusu gene. Diğerlerine göre daha sert kayaçlardır diye bir genelleme yapamam. Bulundukları yerler eski kara parçaları olmak zorunda değildir. Yeryüzünün çukur yerlerinde görülmek, farklı minerallerin bir araya gelmesiyle oluşacak gibi bir ayırt edici özellik yoktur. O nedenle sorunun cevabı C seçeneği olacak. Şimdi 9 ve 10. sorulara bakacağız. 2019 MSÜ sınavında sorulmuş olan. Aşağıdakilerden hangisi gelişmiş bir ülkenin nüfus özelliklerinden değildir? Gene net bir bilgi sorusu ama yorumla yapabileceğiniz bir soru bu aslında diğerlerinden farklı olarak. Ortalama yaşam süresi fazla olabilir gelişmiş bir ülkede. Doğum oranı yüksek olamaz. Eğitim seviyesi yüksek olur. Nitelikli iş gücü fazla olur. Şehir nüfus oranı fazla olur. Kolay diyebileceğim bir soru. 9. soru B olacak. Ve 2019'da sorulmuş olan son soru. Buna göre aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin oluşumunda jeolojik, jeoloji neydi? Yerin iç yapısı, jeomorfolojik, yer şekilleri, klimatik, iklim süreçler birlikte etkili olmaktadır. Güzel bir soru arkadaşlar bu. Eleyici bir soru. Şimdi volkanizmada sadece ne etkili? Jeolojik özellikler. Depremde sadece ne etkili? Jeolojik özellikler. Tsunami'de jeolojik özellikler ve klimatik özellikler de diyebilirim su kaynaklarıyla ilgili olduğu için. Tayfun klimatik özellikler. Ama heyelan da arkadaşlar. Şimdi heyelan toprak kayması ya. O zaman yağışla alakalı klimatik bir özellik var. Yer şekilleriyle alakalı çünkü eğimle ilişkisi var. O nedenle bütün bu oluşumları benim tek bir şıkta toplayabileceğim doğal afet heyelanlar olacaktır. Sorunun cevabı heyelan olacak. Şimdi 2020 Sorularına geçmeden önce sizlerden hani şu an herkes yayını izlemeye devam ediyorsa kanala henüz abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenmenizi ve paylaşmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda sorularla ilgili sormak istediğiniz ya da yayınla ilgili sormak istediğiniz, söylemek istedikleriniz olursa da mutlaka yorumlar kısmına bir şeyler yazın. En azından memnun kaldıysanız soru çözümünden teşekkür yazalım. Yorumları da yorumlar kısmında kullanmak oldukça önemli diyeyim ve hemen 2000 kaç olduk? 2018, 2019 yaptık. Şimdi 14 Haziran'da gerçekleştirilmiş olan bu 2020 MSÜ'sü diğer yıllardaki tarihlere göre biraz daha geç gerçekleşti. Biliyorsunuz siz şu an 3 Mart 2024'te giriyorsunuz. O zaman 2020 yılında Haziran'da yapılmış bu sınav. Gene bir dünya haritası. Bakın her sınavda bir dünya haritası var. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerin hangilerinde günlük sıcaklık farkı <coughs> siz de görün. Günlük sıcaklık farkı diyor. Şöyle kırmızı rengimizi seçelim. Daha azdır. Şimdi günlük sıcaklık farkının az olması için nasıl bir yer olacak arkadaşlar? Ilıman, nemli, denize yakın, karasal olmayacak, tamam mı? Bu bilgiyle soruyu çözebilme şansınız var aslında. Bakalım 1. Bir karasal bir yer. Karasal olmayacak demiştim. 1 olan şıkları eledim. Bu da aynı zamanda bu tip sorularda kullandığım bir yöntem. Sonra 2'ye bakıyorum. Günlük sıcaklık farkının daha az olması ile ilgili bu bence bir kalsın. 2. 2'ye bir şey demeyelim. 3'e bakalım. Bakın 3'ün olduğu yerde neresi arkadaşlar? Özellikle İspanya, Portekiz, İber Yarımadası olarak söyleyebileceğim ve hemen okyanusun kıyısında bulunan bir yer. 3'ü alacağım arkadaşlar. 3 soruda mutlaka olmak zorunda. O zaman bunu da eledim. Yani 2 ve 3 mü diyeceğim, 3 ve 4 mü diyeceğim. Bakın 4 deme şansım yok. 4 tamamen karanın böyle göbeğinde. Burada günlük sıcaklık farkı çok fazladır. O zaman 5 de çöldür. 5 olmuyor zaten ama onu da söylemiş olayım. Sorunun cevabı 2 ve 3, yani C seçeneği olacak. Sonra bakın bir de Türkiye haritası. Arkadaşlar harita bilginiz eksik olmasın sınava girmeden önce. Mutlaka harita evinizde, duvarınızda bir yerde olsun. Ovalık alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Bu alanlardan hangilerinin oluşumunda tektonik hareketlerin etkisi daha fazla olmuştur? Tektonik hareketler neydi? Yerin iç yapısı ile ilgili olan hareketlerde. O zaman burada tektonik, yani bunu depremsellikle de ilişkilendirebilirsiniz. Yani tektonik ova soruyor aslında. Daha fazla etkili olmuştur diyor bu oluşum. Bu sorumuzun cevabına bakalım. Ne olabilir? Tek tek gidelim. Şimdi 1 ile gösterilen yer burası sert bir kütle ve 1 ile gösterilen yerde Arkadaşlar tektonik bir hareketin etkisinden çok fazla bahsedemeyiz. Ama şurada bakın şu şekilde gelen bir fay hattı var. Kuzey Anadolu fay hattı. Tam 2'nin göbeğinden geçiyor. Tektonik bir etki var. O zaman 2'yi alacağım ben. Şimdi 2'yi alacaksam A gitti, B gitti, C kalsın, E gitti. D ile C arasında kaldım. Tamam. Bakalım 3'ü mü alacağım 2'nin yanına, 4'ü mü alacağım? Arkadaşlar 3'ü alamam. Burası bir delta ovası, tektonik bir ova değil. Bunu çoğunuzun biliyor olması lazım delta ovası olarak. Bafra ve Çarşamba ovalarının olduğu yer. O zaman 3'ü almayacaksam sorunun cevabı D seçeneği olacak. Gelelim 8. soruya. Daha kısa bir soru. Bakın 8. soru. Diyor ki yeryüzünde sıcak ve çok yağış alan yerlerde yoğun ormanların varlığına bağlı olarak bu alanlarda daha az nüfus bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu yerlere örnek gösterilebilir? Yoğun ormanlık alan bulunan bir yer soruyor. Kolay bir soru. Artık Amazon ormanlarını duymayanınız yoktur diye tahmin ediyorum. Varsa da şu an duydunuz. O nedenle sorumuzun cevabı Amazon Havzası. Çok üzerinde uzun uzun durulacak bir soru değil. 9. Buna göre aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölge örnek gösterilebilir? Peki işlevsel bölge neymiş? Dünya üzerinde sahip olduğu özellikler bakımından birbirine benzerlik gösteren alanlar çeşitli kriterlere göre sınıflandırarak şekilsel ve işlevsel bölge olarak iki genel başlık altında incelenmektedir. Bu anlamda işlevsel bölge diyebileceğim bir bölge, Japonya'daki bir gazetenin dağıtım bölgesi diyor mesela. İşlevsel bir bölge olabilir. Kuzey ovaları bir sınır olabilir arkadaşlar. Türkiye'de fazla yağış alan bölgeler. Bakın hep dünyadaki tundra bitki örtüsü bölgesi, dünyadaki seyrek nüfuslu bölgeler. Bunlar hep arkadaşlar zaten fiziki ve beşeri özellikleri ön plana çıkartmış olan daha çok şekilsel olarak söyleyebileceğim bölge tipleridir. Ama Japonya'daki bir gazetenin dağıtım bölgesi dediği zaman burada bir işlevsellik söz konusudur. O nedenle sorumuzun cevabı A olacaktır. Bakın diğerlerinden zaten ayrılıyor A şıkkı. Bunu da fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ve son soruya geçiyorum. En kısa soru da son soruya kalmış. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisi gerçekleşmesi bakımından diğerlerinden daha yavaştır diyor. Deprem en hızlı gerçekleşen, çığ düşmesi de bir o kadar hızlı. Sel ve taşkın da, volkanik patlamada bunlar anlık kısa süreli gerçekleşen olaylar ama kuraklığı ben gerçekleşmesinde uzun bir dönem beklemek zorundayım. Klimatolojik karakterli bir olay olarak da söyleyebiliriz. Bu da kolay diyebileceğim, çözebileceğiniz bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Onun cevabı da A. Peki arkadaşlar, yarınki sınavda hepinize başarılar, bol şans diliyorum. Şu ana kadar 2018, 2019, 2020 sorularını çözdük. Kalan 3 yılın sorularını da bir sonraki videoda gün içerisinde sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, bildirimleri açın mutlaka. Zil simgesine bir kere tıklayalım ve takip etmeye, bundan sonraki YKS sınav sürecine kadar olan videoları da takip etmeye devam edelim. Hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.